En son ne zaman bir şey yedin?
Dört gün önce ekmek yedim. Bu savaş ne zaman bitecek?
Buna savaş denir mi bilmiyorum. Savaş için silahlı iki taraf gerekiyor. Ama bizim silahımız yok. Onlar ne zaman dururlarsa veya durdurulurlarsa o zaman biter. Hep yedi Ekim dediler. Peki ya sekiz Ekim? Peki ya dokuz Ekim? Ya on Ekim? on bir, on iki, on üç, on dört, on beş Ekim? Peki ya sonraki iki yıl? Ben altmış sekiz K. Bir ismim var elbette. Ama dünya beni son iki yılda Gazze'de ölen altmış sekiz bininci kişi olduğum için altmış sekiz K olarak tanıdı. Siz de beni şimdilik numaram ile bilin. Böyle tanıdılar dediğime bakmayın. İki saniye haberlerde beni temsil eden ölüm sıralamamı görüp geçtiler. Zaten ölenlerin isimlerini okumaya başlasalar yaklaşık bir hafta sürerdi. Ve daha ilk isimlerde sıkılır ya kanalı değiştirirdiniz ya da telefonunuzdan aşağı kaydırırdınız. Az önce Gazze'de ölen altmış sekiz bininci kişiyim dedim. Ama biz kendiliğimizden ölmedik. Öldürüldük. Bizler sadece bir rakamdan ibaret değiliz. Sizin gibi kanlı canlı insanlardık. Anneydik, babaydık, dedeydik, büyük anneydik. Birilerinin amcası, halası, teyzesi, dayısı, çocuğu, bebeğiydik. Şimdi ise mezarı bile belli olmayan sadece bir sayıyız.
Dünyanın en büyük açık hapishanesi. Suçluymuşuz ama suçumuz ne bilen yok. Gardiyan bir önceki mazlumun ta kendisi. Haykırıyoruz ama sesimizi duyan yok. Eski mazlum yeni zalime dönüştü. Dünya üç maymunu oynadı zulme karşı. Sekiz K izliyorlar katliamı da imdada gelen yok. Sessiz ol ama çocuklar uyurken ölürken değil. Attılar neredeyse dokuz atom bombası. Uçaklar, bombalar, kurşunlar ve namlular. Kadın, çocuk, bebek demeden vurdular. Bir ekmeğe muhtaç bebekler ve çocuklar. Kedi, köpeği, gölgelerimizi bile vurdular. Görenler sadece izledi ve sustular. Hem suçlu hem de güçlüler, tarih yazacak elbet bu timsah gözyaşlarını. Sessiz kalanlar da sorumlu zulmedenler kadar. Sus ama çocuklar uyurken, ölürken değil. Sus bebekler uyurken, öldürülürken değil.